Kendimi birden ölüme çok yakın hissettim ve hala hissediyorum. Yani işte o zaman Derya'yla hep böyle şakalaşıyorduk, işte biz işte 100 sene yaşarız filan falan diye böyle. Ondan sonra öyle bir hayatın şeyindeyken birdenbire yani babamın ve onun aynı anda neredeyse gitmesinden ben de diyorum ki artık herhalde şey ne derler yani benim de <laughs> sayılı günler yani çabuk geçecek. Ya birdenbire o bilmediğimiz, tanımadığımız ölüm birden çok bana yaklaştığını hissettim. İşte sanki bir yıl rüzgar gibi geçti. Yani nasıl geçtiğini hiç şey yapamıyorum. Öyle geçti. Seneler geçiyor, yıllar geçiyor, hayat geçiyor. İşte 19 Ekim'de Derya babasının, büyük babasının evine gitti. Orayı işte düzenledi. Orada işte büyük bir temizlik yapıldı. Ondan sonra eşyaların yerini istediği gibi o kendine göre tanzim etti. Ondan sonra bir de büyük bir liste hazırladı. İşte benim burada eve alacağım şeyler, işte mesela pirinç karyola, işte boy aynası <laughs> falan filan. Ondan sonra bir de kendisini Amerika'dan getireceği bir sürü bir şeylerin tabii şeyini yazmış. İnce ince detaylı bir şekilde listelerini çıkartmış. O şekilde o koşa koşa o pazartesi günüydü. 20 Ekim pazartesi günü onu işte yolcu ettim. Gidiş o gidiş. Gidince herhalde dedim o çok yorgun. Ondan sonra gidip yatacak. Sonra sabahleyin kalkınca beni arayacak. Ve bunun üzerine ben tabii sabahı bekledim. Ondan sonra sabahleyin de haber gelmeyince ondan sonra evini aradım. Orada da haber çıkmadı. Cep telefonuna mesaj yolladım. Gene bir haber yok. Onun üzerine bizim çok yakın bir akraba gibi bir işte teyzemiz var orada. Onunla telefon ettim ve dedim ki sen Derya'dan bir haber aldın mı? O da dedi ki yok dedi, hep dedi beni arar, bizi arar ama hiçbir şey haber çıkmadı. İşte bir 15 dakika sonra kocası telefon ediyor şeyin, bu arkadaşımızın ve diyor ki çok korkunç bir şey haber var. Felaket bir şey dedi. Derya'yı evde ölü bulmuşlar.
Şu an mesela aramızda olsaydı mutlaka aramızda ve hissediyor. Neler söylemek isterdiniz? Nasıl davranırdınız ya da ne hissederdiniz?
Vallahi biz her şeyden önce çok iyi iki arkadaştık. Çok aramızda büyük bir sevgi vardı tabii. Onun için çok böyle mesela o giderken anneciğim seni hayatta her şeyden çok seviyorum demişti. Ve bunu hep tekrarlıyordu. I love you more than anything else in the world.
Hep sonra şeyi düşünürdük biz mesela, aman ben de, bak ben 90, 100 yaşında olduğum zaman sen de işte o benden 21 yaş ufak olduğuna göre işte ne oluyor? 89 yaşında oluyor değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra işte hep o günleri biz düşünüyorduk. İşte şeyde, o evimizde salıncaklı koltukta <laughs> oturup işte birbirimize bütün hayatımızla ilgili şeyler, işte hatıraları paylaşacaktık vesaire vesaire. Yani o da hep zannediyordu ki böyle ikimiz de çok uzun yaşayacağız. Keşke insanın böyle beyninde bir şey olsa, bir çip olsa, onu o özlem denilen şeyi mesela yok edebilsek ve hiçbir zaman özleyemesek. O zaman tabii hayat çok kolay olurdu. Yani o özlemin verdiği acı o kadar korkunç bir şey ki yani bu tam işte insan böyle kalbini kanatan bir şey, bir his. Şimdi onu izlerken yani şöyle söyleyeyim, böyle ay diye oturup ağlamıyor izlerken. O sanki hayattaymış falan gibi bir şey oluyor. Keşke o filmlerin olması çok iyi bir şey aslında. Hiç değilse insan çok işte özlediği zamanlar onları seyrediyor. Sanki o buradaymış gibi. Derya, bak herkes seni çok seviyor. <laughs> O da herhalde bunu duyunca çok mutlu olacak. Çünkü onun da en istediği şey herkesin onu çok sevmesiydi. Allah'ın sevgili kulları her zaman uyuyup uyanamayanlar. Onun için bu tabii bir kere bir teselli. Yani ben tabii hep bu tesellilerle zaten ayakta kaldım. Yani bugün hala buradaysam ve sizden şey yapıp <laughs> konuşabiliyorsam değil mi? Yani bu şeyin inanç meselesi ve tabii tevekkül.